Selam arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık 24. gündeyiz ve Busuu benim hala şeyimi düzeltmedi, premium'u düzeltmedi. Premium satın almaya çalışırken de premium hesabım var diyor. Neyse, ondan dolayı tekrar yapamıyorum. Aslında bu sabah kalktım, full tekrar yapacaktım. Tekrar yapamıyorum, premium istiyor. Biz yine de 15 dakikalık disiplinliğimizi bozmayacağız ve devam edeceğiz. Bugünkü konumuz ne olacak? Zaman edatları. Dün zaten saat söyleme, zaman belirteçleri, quarter to quarter past falan işlemiştik, öğrenmiştim. Şimdi zaman edatlarını öğreneceğiz. Bugün kaç dakika çalışacağımızı yine bilmediğim için bu kaç dakika sürecek? 10. Ortalama bu tek bile 15 dakika olabilir. Hatta saate bakalım. 2.03. Hadi o zaman zaman edatlarıyla başlayalım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Bu arada farem çok sekiyor. Evet, çok kötü bir şey oldu. Başka reklamdan sonra açmayacak bu arada.
At.
Başka reklamdan sonra açmayacak. Edge'ye geçebiliriz. Edge, Microsoft Edge. Şimdi bakalım ne diyor?
At.
At, de, da.
At.
At, de, da. Ben biraz ses yükselteyim. My meeting is at 10 a.m. today. Benim toplantım saat 10'da bugün.
My meeting is at 10 a.m. today.
Çok güzel. Devam, öğreneceğiz. Saat, resmi tatiller ve diğer belirli zaman dilimleri hakkında konuşmak için at edatını kullanırız. Saat, resmi tatiller ve diğer belirli zaman dilimleri hakkında konuşmak için at edatını kullanırız. At 5 o'clock, saat 5'te. At Christmas. Neydi bu? Christmas, Noel. At Easter, Noel'de, Paskalya'da. At the moment, şu anda. At the moment, şu anda.
At Christmas.
Tamam. At Christmas, yani de da ekleyeceğiz. Christmas, Noel, Noel'de. Noel bayramında. I stay with my family at Christmas. Stay bilmiyorum ama with birlikte, aileyle birlikte Noel'e ne yapacağız? Kalacağız. Stay, kalmak. Okuyalım.
I stay with my family at Christmas.
Çok güzel. I stay with my family at Christmas. Devam.
I finish at 3 o'clock today.
I finish at 3 o'clock today. Ne zaman? Bugün saat 3'te sona erecek. Belirli bir zaman hakkında konuşmak için at edatını kullanırız. Doğru. Belirli bir zaman için kullandık. At saat 3'te bitecek dedi.
At the moment.
At the moment, şu anda. The shop, bu mağaza, is closed, kapanacak. At the moment, şu anda kapanıyor, kapalı. Dükkan şu anda kapalı. Mağaza, doğru. Ayrıca at breakfast kahvaltıda, at lunch öğle yemeğinde ve at dinner akşam yemeğinde deriz. I am busy. Busy ne demekti? Meşgul, kalabalık, yoğun demekti. I am busy, yoğunum. At breakfast kahvaltıda yoğun, kahvaltı yoğun. But fakat I am free at lunch. I am free at lunch. Lunch öğle yemeği. Öğle yemeğinde özgürüm demek istiyor. Yani müsaitim demek istiyor. Ben kahvaltıda meşgulüm ama öğle yemeğinde müsaitim. Doğru. Yani birçok anlam var. Busy, meşgul, yoğun, kalabalık. Hatırlarsanız biz ilk derslerde ne derdik? Paris busy city derdik değil mi? Busy city, kalabalık bir şehirdir.
On.
On, de, da. I don't work on Tuesday. Nasıl okunuyor bakalım?
I don't work on Tuesdays.
I don't work on Tuesday. Ben bugün bir şey öğrendim. Bugün İngilizce videoları izlerken şeyi fark ettim. Biz telaffuz dersinde işlemiştik aslında ama şöyle bir şey varmış. Bazı yerleri vurguluyoruz, bazı yerleri yutuyoruz. Bak mesela don't work on, mesela don't work on yuttu, Tuesday'i bastırdı sanki bak.
I don't work on Tuesdays.
Bak work ve Tuesday'i vurdu yüzümüze, diğerini yuttu. I don't work on Tuesday mesela bak.
I don't work on Tuesdays.
Evet, bir tane İngilizce hocası öyle diyordu. Diyordu bazı kelimeler yutulur. Vurgu yapılması gereken kelimelerse hızlı bir şekilde söylenir. On o da D'de anlamında, şimdi açıklamasını yapar. Haftanın günleri veya herhangi bir belirli tarihte on edatını kullanırız. My birthday is on the 5 of October. Benim doğum günüm 5 Ekim'de. Tamam. On the 5 October. Tamam. My interview is on Monday at 11 a.m. Benim görüşmem pazartesi günü saat 11'de. Şimdi bunu hemen aklımda tutalım. Haftanın günleri ile veya herhangi bir belirli tarihte on edatını kullanırız. Tamam. Tamam, bakacağız.
On my birthday.
On my birthday, doğum günümde. On my birthday, doğum günümde. We always, daima, biz daima go to a restaurant. Restoranda gideriz. Biz doğum günümde hep restoranta gideriz. Doğru.
On New Year's Day.
On New Year's Day, yeni yıl gününde. Saat belirli zamanda on class. Saati belirli. Saati değil, zamanı. Saati belli ki bu yanlış arkadaşım. Saati belirten zamanlarda on kullanmayız. Zamanı belli olan. Mesela yeni yılda saati belli olanlarda at kullanırız. At 5 o'clock. Ama şeyi belli olan, yeri belli olan on. Saat at. Bunu unutmuyoruz bu arada.
I have a meeting on Monday at 5 o'clock.
Bir daha diyor. On ile kullanabileceğin kelimeyi seç. Bir daha.
I have a meeting on Monday at 5 o'clock.
On Monday 5 o'clock. Sen ne at'te kullanamazsın. Onu nerede kullanırdın? Zaman belliydi. Günlerde. On Monday bence. Doğru. Pazartesi günü demek istiyor.
My meeting is at 10 a.m. today.
My meeting is a...
My meeting is at 10 a.m. today.
Evet. Sesli açma duyduğun cevabı seç. 10 a.m. today. Yani bugün saat 10'da.
My meeting is at 10 a.m. today.
Toplantım bugün saat 10'da diyor. Bence şu. Doğru. Çünkü 10 mesela diyor ki my meeting is at 10 a.m.
My meeting is at 10 a.m. today.
today yani. Devam.
In.
In o da D'de anlamına geliyor. Bakalım in nerede kullanılıyor? Şimdi at saati belli olanlarda, on günü belli olanlarda. Şimdi bakalım in nerede kullanacak? Aylar, mevsimler, yıllar veya daha uzun sürelerde in kullanırız. In the morning mesela. Ne demek? Sabah. Sabah çok geniş bir aralık olduğu için herhalde onu diyor. In the afternoon, öğle. Öğleleyin kaç yani? Bir gün bir hikaye anlatmıştı hocamız. Diyordu ki arkadaşım bana demiş ki akşam geleceğim. Akşam kaç? 4, 5, 6, 7, 8 hangisi yani? Bu da onun gibi. In uzun süre belirtenlerde kullanıyoruz. In December, in June, Aralık ayında, Haziran ayında. In spring, ilkbahar mıydı? Ha evet. In summer, in autumn, in winter. In, okunuşu nasıldı bunun? In 26.
20 26 olabilir. Hatta şöyle bir beraber bakalım yani. 2006 İngilizce okunuş diye bir bakalım. Öğrenelim bunu da. İngilizce 2008 nasıl okunur? 2008 tamam. 2006 olacak bu da. Biz 1000'ı görmemiştik derslerimizde ama şeyi görmüştük. 100'ı görmüştük ama bu da kalsın aklımızda, öğrenmiş olalım. 2000, 2000 ne? 2000, bir daha 2006. Devam, devam öğreneceğiz. Günün bölümleri hakkında konuştuğumuzda in the morning, in the afternoon, in the evening ifadelerini kullanırız. Ancak dikkat, gece için at night deriz. Neden? She studies in the morning. O sabahleyin ders çalışır. She works in the afternoon. O çalışır öğleden sonraları. She watches, izler TV. O TV izler ne akşamları. She sleeps at night. O geceleri uyur. Şimdi bu night kelimesi çok sıkıntılı bir kelime. Çünkü biz yesterday morning, yesterday, yes, mesela yesterday today yok. Dün öğle mesela yesterday morning diyoruz. Yesterday afternoon dün öğle. Yesterday evening dün akşam ama yesterday night diyemiyorduk. Night'ta da biz sadece last ekliyorduk. Onunla ilgili çok soru çözmüştük. Last night oluyordu. Yesterday night olmazdı, değil mi? Bunların yerine aynı zamanda this de kullanıyordu, değil mi? This Monday. At night tamam. Night'ta last gibi aynı at kullanılır eğer ifade edeceksek. Bakalım bize sorular sorsun.
It often rains in autumn.
Bir daha.
It often rains in autumn.
Bir daha dinliyorum, anlamadım.
It often rains in autumn.
Yavaşlatayım, ben anlamadım bunu. Bir daha dinleyelim. Böyle hızını düşürelim.
It often rains in autumn.
Is often?
It often rains in autumn.
He, autumn'da yağmur yağar. Yani often rain. Rain yağmur, in autumn. Yani sonbaharda yağmur yağar demek istiyor. Bunun bir okunuşunu aklımıza tutalım ya.
It often rains in autumn. It often rains in autumn.
In autumn. Autumn. Ağzımız alışır, önemli değil.
There are 30 days in June.
There are 30 days in June. June neydi bu arada? June Haziran mıydı? Evet. Haziranda 30 gün vardır. Aylar ve yıllar ile birlikte in edatını kullanabilirsin. Doğru. Aylar, yıllarla in edatı en başta anlatmıştım. Ayrıca in the past geçmişte ve in the future gelecekte deriz. I'd like to live in London in the future. Future gelecek demek, live yaşamak demek, sevmek demek. Ben gelecekte Londra'da yaşamayı seviyorum, istiyorum. Ha bak, seviyorum, istemek demek ki like ya da bir sonraki anlamı istemek de olabilir. Benzer, aynı, olası, benzer gibi, olası, istiyorum yani. Olsa güzel olur. Ben gelecekte Londra'da yaşamayı istiyorum. Tamam, tamam, devam ediyorum.
Her bir zaman aralığında doğru edat ile eşleştir. At. At neyde kullanılırdı? Saatlerde kullanılırdı. On nerelerde kullanılırdı? Günlerde kullanılırdı. In tarihlerde, daha uzun aralıklarda kullanılırdı. Bunu da tabii ki notlarımız arasında alalım arkadaşlar. Unutmayalım. Defter tutuyoruz tabii ki. Bak ben defterimi
I get up at 6 a.m. every morning.
bunu dinledik. Ben defterimi hala söylüyorum. Her gün günü gününe size zaten her zaman da gösteriyorum. Böyle bu çalıştıklarımı not alıyorum ki hem ağzım alışsın hem de otursun cümleler diye. Sizler de aynı şeyi yapabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım.
I get up at 6 a.m. every morning.
Evet, I get up at. Bu at neden olacak? 6 a.m. Saatlerde. Saat 6'da, her sabah saat 6'da uyanırım diyor yani, değil mi? Ben her sabah 6'da kalkarım, uyanırım. Doğru.
London is very busy at Christmas.
Çok güzel. London is, Londra, very busy, çok kalabalık. Nerede? Noel zamanlarda. Noel'de ne gelirdi?
London is very busy at Christmas.
At Christmas. Ne zamanlarında? Noel zamanlarında. On Christmas değil, on neyde kullanıldı? On mesela on Monday, günlerde. Ama Noel'de diyor. Burada Noel gününde demiyor. Noel'de dediği için at kullanacak. Değil mi? Noel zamanında çünkü. Noel zamanı kalabalık olur. Doğru. At edatı ile kullanabileceğin kelimeleri seç. Seçelim. At neyde kullanılırdı? At 2017'de kullanılmaz. 2017'de şey kullanılır. Üçüncüsü neydi? In kullanılır. In. At night. Night'ta kullanılırdı. At breakfast. Kahvaltıda. Gecede. At winter. Hayır. Winter'da da değil. Winter'da in mi kullanılır? Hayır. At bence breakfast. At future. Gelecekte. At future. In the future. Yani 2017 net değil. Easter ne demek acaba? Şöyle bir bakalım. Vallahi yanlışlıkla doğru yaptım. Easter kullanıyormuş. Easter ne demek bilmiyorum ama gerçekten yanlışlıkla doğru yaptım. Paskalya, yer ve zaman da belli. At Easter. Paskalya'da. At night. İki tanesi zaten biliyorduk. At winter. Bak bu net olmazdı. Winter'da ne kullanılırdı? Kışınlarda ne kullanılırdı? Az önce görmüştük ya mesela mevsimlerde. At on winter mıydı? In winter, kış içerisinde. In winter ifadesi doğru mu? Bu arada ben bakalım hemen buna. In winter ifadesi. In the winter. Ha, tamam, kış demek. Tamam. Evet. In diyordu, hatırlıyor musun? Inter telaffuzu geç. In the winter, kışta. In yani kullanılır. Bakalım. In winter. Doğru. In kullanılırdı onda. Night'ta zaten demiştik, last gibi düşün. At kullanılır. At breakfast kahvaltıda. Future gelecekte. Gelecek dediği için bunda da büyük ihtimal in kullanılacak. Neden? Çünkü geniş bir aralık. Devam. Kelimeleri doğru sıraya koyalım. Ne diyorum? The shop, mağaza.
Is closed, kapalı. At the moment. Şu anda kapanacak. Kapalı. Şu anda kapalı. Dükkan şu anda kapalı. Bir daha dinleyelim.
The shop is closed at the moment.
Shop is closed at the moment. Devam. Sayılarla yazılışları eşleştir. At 11 a.m. on Tuesday. Devam.
Can we meet on Monday at 5 p.m.?
Can we meet? Can we meet? Biz buluşmak istiyoruz. Biz buluşabilir miyiz? Kaçta buluşalım diyor.
Can we meet on Monday at 5 p.m.?
Monday'de ne kullanılırdı? On kullanılırdı. Biz saat 5'te pazartesi buluşabilir miyiz? Çok güzel. Devam. Belirli tarihler ve resmi tarihlerle kullandığımız edatı seç. Belirli tarihler ve resmi tarihler. Belirli tarihler ve resmi tarihler. Mesela ne diyorduk? At zamanlarda kullanılırdı. On belirli tarihler. Mesela ne? Pazartesi. In'de, in'i biz neyde kullanıyorduk ya? In the morning. Geniş aralıklarda kullanıyorduk. Öyle öğrendik burada. What do you usually? Usually daima mı demekti? Bilmiyorum. Genelde ne yaparsın? Heh. Daima ne yaparsın? Hani diyor ya what are you doing? Mesela what are you doing? Ne yapıyorsun? What do you usually? Genelde do ne yaparsın? Ne yaparsın? Valentine. Valentine nedir? Onların özel bir günü herhalde. Sevgililer günü. Dün de bir şey öğrendim. Sevgili darling demekmiş. Sevgililer günde ne yaparsın? Bunun bence in olmayacak, on olması lazım. Çünkü on neydi? On geniş değil, belirli bir gün. In geniş mesela. In olsaydı geniş bir alan olması lazımdı zaman. On edatı. Şimdi tekrar ediyorum. At belirli zamanlarda, in geniş zamanlarda, çok geniş bir zaman. In 2017 mesela dediğin zaman. On ise nelerde kullanılırdı? Belirli günlerde. On Tuesday mesela. On Sunday. Gördün mü? Belirli bir gün. Pazartesi, salı, pazar, cuma belirli bir gün. Breakfast'ta at kullanılırdı. 6'da at kullanılırdı. O'clock'ta at kullanılırdı. 2010'da in kullanılırdı. Future'da bilmiyorum. At. At'te belirli saat, zaman, saat 3. On. On geniş winter. Mesela winter geniş. Yanlış tabii ki de. On ne için kullanılırdı? On günler, belirli günler için. In ise winter olarak kullanılırdı. Devam ediyorum. Şimdi kelimeleri doğru sıraya koyalım. There are 30 days. There are vardır. 30 yani 30 days. 30 gün. Nerede? In June. Haziran ayının içerisinde. Çok güzel. Bir de dinleyelim.
There are 30 days in June.
Tamam, çok iyi. Devam. At. At saatta kullanılır ve resmi saat tatillerde kullanılır.
On günlerde ve tarihlerde kullanılır. In mevsimler ve yıllarda kullanılır. Bu arada ben bunları yeni öğrendim. Çok güzel gidiyoruz yani arkadaşlar. Devam. Bu uzun bir dersmiş bu arada. Bir şeyin ne zaman gerçekleştiği hakkında konuşmanın başka yollarını burada bulabilirsin. Bu sözcükler ile edat kullanmadığımıza dikkat et. Next week, gelecek hafta. Last night, dün gece. This morning, bu sabah. Every day, every day, her gün. Tamam. Başka yollarda kullanabilirsiniz. Next week, tamam.
This weekend, we go on holiday.
Weekend, we go on holiday. Weekend hafta sonu demekti yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bu hafta sonu biz gideceğiz tatile. Bu hafta sonu biz tatile gideceğiz diyor. Bunun yerine edat kullanmayız. Next, last, this, every ile edat kullanmayız. Bir daha dinleyelim. Ne diyor? Next, last, this, every ile edat kullanmayız. Doğru. Biz bunlarla edat kullanmıyorduk. Az önce adam bize öyle öğretmişti. Can we meet? Buluşalım. Buluşabilir miyiz? Nerede? On Monday. On Monday olur mu? Olur. On Monday. Pazartesi saat 5'te buluşalım. Başka mesela in Monday olmaz. In Monday, Monday'e in kullanılmaz. On kullanılır yani. We have a meeting. Biz toplanmaya sahibiz. Yani toplandık demek isteyecek herhalde. In afternoon. At lunch. Bak at lunch da olabilir bu arada. In ne kullanırdı? In geniş zaman. Afternoon. In the morning. In the afternoon. Mesela in afternoon'dır bence arkadaşım bu. Sence? In the afternoon. Tam diğerleriymiş. Demek ki arada the olsa olurmuş. Neyse bunu öğrenelim. We have öğle yemeğinde toplantımız var. Biz toplandık. Yani ne zaman var toplantımız? At lunch. At lunch. Tamam. Burada bir the olsaydı bu da olurdu. Devam. In edatı ile kullanabileceğin kelimeleri seç. In. Geniş aralıklar arkadaşlar. Geniş. 1983. Geniş. Winter. Kış. Geniş bir sürü şey var. Summer. Yaz. Geniş. Mart. Geniş. Değil mi? Mart bir sürü var. 30 gün var Mart'ın içerisinde arkadaşım. At 9, 10 günlerde ama dur. Şimdi in summer değil mi? Summer ne? Summer yaz mı demekti? Yaz mı demekti? Yaz. Yaz bir sürü gün var geniş zaman. On my birthday belirli gün ve tarihlerde.
I go shopping at the weekend.
At the weekend. Şimdi diyor ki I go shopping. Ben alışverişe gideceğim. Ne zaman? Hafta sonu gideceğim. Ben hafta sonu alışverişe giderim. Bu arada çevirmelerimiz de oturuyor yavaş yavaş arkadaşlar. Ha. I am on holiday. Ben tatilde. Aylar ve yıllar. Aylar ve yıllar için ne kullanıyorduk? At zamanlar, on günler, in kullanıyorduk. I am on holiday. Ben June, Haziran'da tatildeyim. Ben Haziran'da tatildeyim gibi bir şey olacak bence.
Oha, tam çevirdik vallahi. Çok süper, çok güzel. Devam.
I'm busy at the moment.
I am busy at the moment. Yazılışları da böyle öğreniyoruz. At the moment böyle yazılıyordu. I am busy. Busy ne demek? Meşgul, yoğun demek. Aynı zamanda kalabalık da demek. Biz hatta telefonu İngilizceye çevirdik. Biri bizi arayınca meşgul atınca diyor ki busy. Meşgul. I am busy. Ben meşgulüm. At the moment yoğunum. Yani şu an çok yoğunum. Şu an çok meşgulüm. Doğru. Şu anda çok meşgulüm diyor anlamına. Bir daha.
I'm busy at the moment.
At the moment. Tamam. Belirli günler ve resmi tatiller için kullandığımız edatı yaz. Belirli günler için ne kullanıyorduk arkadaşım? On Sunday, on Monday, on Thursday, on Sunday. Bu pazar. Sunday pazar mıydı? Yanlış öğrenmeyelim. Pazar mı? Evet. On Sunday bu pazar. All the shops are closed. Bu pazar mağazalar kapalı. Bütün mağazalar kapalı. Süper. We have meeting at lunch. Bunu öğrendik değil mi? Çok güzel. Çok uzun bir dersti. Çok muazzam bir dersti arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle disiplini bozmadan yine devam ettik. Bu bir tabii ki dediğim eğitim videosu değil. Bu bir öğrenim videosu. Ben burada öğreniyorum. Öğreneceğim de. Bakalım sizler de benimle beraber öğrenmek isteyenler ne kadar ilerleyecek. Ondan dolayı hiç bozmaya gerek yok. 25 günlük çizgideyiz. Büyüzü benim premium'u düzeltsin. 3'te başlamıştık. 19 dakika çalıştık. Ondan dolayı bugünlük bu kadar yeter. A1'i 153 seviyesine getirdik. Bugün Büyücü gittiği için premium hala böyle tansiyonum yükseliyor. Şu an ikinci sıradayım. Sabah başlayacaktım bu arada. Full tekrar yapacaktım. Yaklaşık 100-150 yıldız. Ama tekrar yapamadım premium olmadığı için. Premium olsun. Burada yine bir ilk 5'e gireceğiz arkadaşlar. Bugünlük eğitimimiz bu kadar. Dediğim gibi yanlış yaptığımız, öğrendiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Bakın yeni bir konu da eklendi. 13 zaman edatları olduğu için premium'da çalışacağız. Bir sonraki öğrenimimizi de yarın gerçekleştireceğiz. Yarın yine buradayız. Ölüm, kalım bir sıkıntı olmasa yarın da buradayız. 100 gün boyunca buradayız. 24. günde tamamladık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.